Eşim Instagram'dan kızları takip edip mesajlar atıyor. Bu ona göre sadakatsizlik değilmiş. E değil tabii ki, yani senin eşin iyilik elçisi pezevenk. Nerede mutsuz, yalnız, depresif, depresyonda, ataklık, yataklı kadınlar varsa ondan sonra onlara mesaj atıyor. Şimdi önemli, bağ kuruyor, ne bileyim işte şifacı pezevenk senin kocan. Oraya gidiyor, onu ne bileyim belki buluşuyorlar otelde ya da kadının evinde, ona dokunuyor, sarılıyor. Sevişme öncesinde yoğun bir şekilde iltifat edip onun değersizlik algısını azaltıp değerlilik hissettiriyor. Serotonin, endorfin, melatonin hepsini veriyor. Bu bir, bu bir şifacılıktır. Anlatabiliyor muyum? İyilik elçisi pezevenk. Ondan sonra onunla sevişmesi, takılması, ona iyi şeyler söylemesi. Adam yalnız, mutsuz kadının derdinden iyi anlıyor. Adam terapist pezevenk. Yani nereden anlıyor diyeceksin. E, adam evli, karısı da evde yalnız terk edilmiş ve aldatılmış değil mi? İyi anlar pezevenk.